Aa, Dubai çikolatası satıyor. McDonald's gibi suyu. 75 riyal. O ne böyle?
10 riyal baksana bir şeyler var yani 10 riyale Türkiye'de bir şey yok bile ya. Olsun, tavuk tavuk. Döner alsan kaç para Türkiye'de?
Anne bak, 75 riyal özel parası.
Ne?
75 lira şurası özel şey. Yemek şeyi.
Bak şöyle bir şey herhalde. Tavuklu pilav. Tavuklu pilav bak şöyle bir büyük bir şey herhalde o.
McDonald's var anne, burger.
Elbek burada değil.
O zaman burası 3'tür. Üste çıkalım. Burası 3'tür o zaman. Korktum ya. Lahmacun. Lahmacun yemiyor. I said coffee mocha.
Bak burası market herhalde. He? Burası market. Ömerci. Bin Davut gibi market burası. Bak büyük.
Gidelim yukarı.
Yok bize
Masaj koltuğu.
Aa.
Hayır ama.
Ama Arap bu.
Arap masajı yapıyormuş bunlar.
Kaç riyal diyor.
Ayak masajı yapan da var ayrı.
Arap masajı var. Mehmet'e masajı.
Bir riyaldir ne olacak? Bir riyale masaj da kalmadı. 5 riyaldir en çok ne olacak?
أقول لك يا أخي أنا باهر. Ya şunlara masaj çıkmasın böyle.
Yok be ya.
Ne yapıyor bunlar? Kapılarını koymuşlar. Ne diyorlar bunlar?
Ali Bey geldi.
Kumar edecek mi kumar? Buldun mu kumar?
Buldum Albay.
Aferin kumar.
Hani bak otele valizini yerleştirmeden gelmişler kapıya.
<laughs>
Ya da yeni valiz aldılar.
Aa, hem de oturmalı Elbey.
Aa, aa, aa.
Aa, masa kapın. Oturalım.
Kumar süper kumar. Tamam
Bir yer bulursak ama. Anne Big Mac deme kadına.
Masa kapın. Tamam.
Kumar masa kumar.
Bak şuralara bile oturulur bak.